Merhaba çocuklar, yeni bir videoyla da karşınızdayız. Hayat bilgisi dersi sayfa 107-108 işliyoruz bugün. Aşağıda toplumumuzun genelinde kabul görmüş olan gelenek ve göreneklerimizin bulutunu boyayalım. Toplumumuz tarafından kabul görmüş olan gelenek ve göreneklerimiz. Çocuklar, piknik yapmak toplumumuzun bir gelenek göreneği değil. Ancak düğünler toplumumuzun bir gelenek göreneği. Ondan dolayı ben bunu yuvarlak içine alıyorum ama siz bu bulutu boyamanız gerekiyor. Düğünler geleneğimizdir. Bayram ziyareti gelenek ve göreneklerimizdendir. Sünnet törenleri gelenek ve göreneklerimizdendir çocuklar. Maça gitmek hayır. Luna Park'ta eğlenmek hayır. Tiyatroya gitmek hayır. Kına gecesi düzenlemek. Evet çocuklar. Kına gecesi düzenlemek de gelenek ve göreneklerimizdendir. Özel günlerde yöresel kıyafetler giymek de çocuklar gelenek ve göreneklerimizdendir. Tekrarlamış olursak düğünler, bayram ziyaretlerinde bulunmak, sünnet törenleri, kına gecesi düzenlemek, özel günlerde yöresel kıyafetler giymek bizim gelenek ve göreneklerimizdendir. Aşağıda yurdumuzun çeşitli yerlerinde oynayan halk oyunlarında görseller verilmiştir. Noktalı yerlere halk oyunlarının isimlerini yazalım. Çocuklar, ben buraya halk oyunlarının sadece başındaki numarayı yazacağım ama siz o isimleri mutlaka yazın. Şu görmüş olduğumuz bu bir Kafkas oyunudur çocuklar. Yani buraya 4. numaradaki Kafkas oyununu yazmanız gerekiyor. Şu görmüş olduğumuz oyun ise çocuklar Kafkas'ı yazdık. Şu görmüş olduğumuz oyun özellikle Karadeniz tarafından çok sık oynanan horon oyunu. Şu görmüş olduğumuz oyun ise çocuklar halay oyunu. 2 numarayla halay oyunu. Şu görmüş olduğumuz oyun bir zeybek. Şu görmüş olduğumuz oyun ise kaşık oyunu. 5. Ben buraya numaraları yazdım çocuklar. Siz ise isimleri mutlaka yazın. Şuraya baktığımızda ne yapmamı istiyor? Aşağıda düğünlerle ilgili bilgiler verilmiştir. Doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazmamı istiyor. Tamam. Düğünden önce kına gecesi düzenlenir. Doğru bir bilgi çocuklar bu. Düğünlere akrabalar, komşular, tanıdıklar davet edilir. Doğru bir bilgi bu. Düğünde yapılan bütün masraflar kız tarafınca yapılır. Çocuklar, bu yanlış bir bilgidir. Düğünde yapılan masraflar hem kız tarafınca hem de erkek tarafınca yapılır. Bu yanlış bir bilgi. Düğünde yapılan bütün masraflar kız tarafınca demek yanlış bir bilgi. Peki doğrusu ne? Doğrusu bir düğün yapılacaksa masrafların hem kız tarafınca hem de erkek tarafınca karşılanması gerekiyor. Doğru olan bu.
Düğünler genellikle tiyatro salonlarında yapılmaktadır. Çocuklar bu da yanlış bir bilgi. Düğünler genellikle düğün salonlarında ya da evleri müsait olanların avlularında yapılır. Düğüne gelen misafirlere ikramlarda bulunur. Evet çocuklar bu da doğru bir bilgi. Düğünlere gelen misafirlere ikramda bulunur. Kına gecesinde damadın eline kına yakılır ve etrafında dönülerek türküler söylenilir. Çocuklar bizim yöremizde özellikle bu Doğu Anadolu bölgesinde kendi yöremize baktığımızda kına gecelerinde damattan ziyade gelinin eline kına yakılır ve gelinin etrafında dönülerek türküler söylenir. Ama başka yörede damadın eline de yakılabilir. Ben bu cümleyi kendi yöremiz için düşünürsem bu yanlış bir bilgi. Çünkü kına gecesinde damadın eline değil, evet kına gecesinde damadın eline de kına yakılır ama etrafında dönülen kişi gelindir. Ondan dolayı bu yanlış bir bilgi çocuklar. Ben yanlış yaptım burayı, siz anlarsınız bu şekilde. Düğünlerde düğün arabasının önünü kesenlere şeker verilir. Evet çocuklar bu da doğru bir bilgi. Düğünlerde oyun havaları eşliğinde oyunlar oynanır. Bu da doğru bir bilgi. Aşağıdaki kıyafetleri inceleyelim. Yöresel kıyafetlerin yer aldığı resmin yanındaki kutuyu boyayalım. Çocuklar kutuyu boyamamıza gerek yok. Tik atmamız yeterli. Yöresel olan kıyafetleri seçeceğim burada. Çocuklar şu an görmüş olduğunuz bu birinci resme baktığımızda bu yöresel bir kıyafettir. Bu yöresel bir kıyafet değil. Evet çocuklar bu da yöresel bir kıyafet. Ve şu da yöresel bir kıyafet. Bu da yöresel bir kıyafet. Şu yuvarlak içine almış olduğum şu iki resim yöresel kıyafet değil. Bu iki resim hariç geri kalan bu dört resim yöreseldir. Bunlara tik atıyoruz. Bunlarda herhangi bir işaretleme yapmamıza gerek yoktur.